İşe gitmek için yola koyuldular mı? Did they leave for work? Evet, yola koyuldular. Yes, they left. Kardeşim de gitmek üzere. My brother is about to leave too. Saat kaç oldu? What time is it? Saat sekiz buçuk. It's eight thirty. Araba hazır mı? Is the car ready? Evet, araba hazır. Yes, the car is ready. Yola çıkacaklar mı? Are they going to leave soon? Evet, yola çıkacaklar. Yes, they will leave soon. Kardeşimle birlikte gidiyorum. I'm going with my brother. İyi yolculuklar. Safe travels. İşe gitmek için yola çıktılar mı? Did they leave for work? Evet, çıktılar. Yes, they left. Kardeşinle mi gidiyorsun? Are you going with your brother? Evet, kardeşimle gidiyorum. Yes, I'm going with my brother. Araba hazır mı? Is the car ready? Evet, araba hazır. Yes, the car is ready. Saat kaç oldu? What time is it? Saat sekiz. It's eight o'clock. Kahvaltı yaptın mı? Did you have breakfast? Evet, yaptım. Yes, I did. Yola çıkalım mı? Shall we leave? Evet, çıkalım. Yes, let's go. İyi yolculuklar. Safe travels. Yola çıktın mı? Did you leave? Evet, çıktım. Yes, I left. Kardeşim nerede? Where is my brother? O da yolda. He's on the way. Saat kaçta işe varırsınız? What time will you arrive at work? Saat dokuz buçukta. At nine thirty. Trafik nasıl? How is the traffic? Trafik yoğun. The traffic is heavy. Yola çıkarken anahtarları aldın mı? Did you take the keys when you left? Evet, aldım. Yes, I took them. İyi günler dilerim. I wish you a good day. Teşekkür ederim, siz de. Thank you, you too. İşe gitmek için hazır mısın? Are you ready to go to work? Evet, hazırım. Yes, I'm ready. Araba nerede? Where is the car? Araba garajda. The car is in the garage. Saat kaçta çıkacaksınız? What time are you leaving? Saat sekiz buçukta çıkacağız. We will leave at eight thirty. Kardeşin ne zaman çıkacak? When will your brother leave? O da on beşte çıkacak. He will leave at three o'clock. Yola çıktınız mı? Did you leave? Evet, yola çıktım. Yes, I left. Yola çıkmadan önce ne yaptınız? What did you do before leaving? Kahvaltı yaptım. I had breakfast. İşe giderken trafik var mı? Is there traffic on the way to work? Evet, trafik var. Yes, there is traffic. Arabanızın benzini var mı? Do you have enough gas in the car? Evet, var. Yes, we have enough.